Elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Senulqi fi kulûbikumul lezîne keferû. Senulqi fi kulûbillezîne keferû ar-ru'be bimâ eşrekû billahi mâ lem yunezzil bihi sultâna ve me'vâhumun nâr ve bi'se methvel zâlimîn. Sadakallâhul azîm. Ve bellagana rasûluhun nebiyyül hâşimiyyül kerîm. Müslümanlar, Allah Azze ve Celle Sure-i Ali İmran'ın 50. ayeti veyahut 51. olabilir. Bu ayette şöyle mealen şöyle buyuruyor. Senulki, biz atacağız. Kendi zatını kastediyor. Fî kulûbillezîne keferû ru'be. Peki biz niye dedi? Belki bu işi yaparken istimal edeceği memurları yani hesaba katarak böyle buyurdu. Bilemiyoruz. Veyahut da azamet ifadesidir biz derler alimler. Biz atacağız. Fî kulûbillezîne keferû ru'be, kafirlerin kalbine korkuyu atacağız. Neden dolayı? Bimâ eşrekû billahi, Allah'a ortak koştuklarından dolayı. Mâlem yunezzil bihi sultana, bana ortak koşabilirsiniz diye bir ayet endirmediği şeyleri, ki hiçbir şey endirmedi. Ha şunu da bana ortak yapabilirsiniz demediği şeyleri, o deseydi olurdu ama demezdi. Onları bana ortak yapmalarından dolayı, ortak koşmalarından dolayı biz kafirlerin kalplerine korku salacağız. Ve bi ise mesfe zalimin, orası zalimlerin ne kötü varacağı bir yer, barınaktır. Geçtiğimiz hafta burayla alakalı bir şeyler söylemiştik herhalde ama ben burada farklı bir zaviyeden meseleyi ele almaya çalışacağım. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu müşriklere bir korku salar Müslümanların karşısında. Çok korkaktırlar. Nitekim bunu kafirlerin kalbine bir korku salar. Ama korkuyu öldüren müminlerin karşısında bunun şartı var.
Yani cihangir müminlerin karşısında gerçekten mümin olan, müminliğinde sadakat sahibi bulunan kimselerin karşısında kafirlerin kalbine korku salacak. Salacağını haber veriyor. O doğru söylüyor. Ki müşriklerin, kafirlerden bahsediyor. Müşriklerin bu şekilde yapmalarından dolayı Allah'a koşulabileceğine dair, ortak koşulabileceğine dair ellerinde hiçbir delil bulamadıkları, varlıkları Allah'a ortak koşmalarından dolayı kafirlerin kalbine bir korku salacağını söylüyor. Korkacaklar müminlerden. Nitekim bir avuç insandan böyle tir tir korkuyorlar. Ümem-i Müttehide denilen, yani Birleşik Milletler'in iyi polis, kötü polis numaralarıyla hep beraber saldırmasıyla ve onlar karşısında diplomatik sahtekarlık sergileyenlerin susmasıyla, fiilen susmasıyla, kavlen değil, sözle değil de fiilen susmasıyla artık Müslümanların kökünü kazımaya çalışıyorlar. Ama şimdi bir telaş aldı. Onlar karşısına susan kimseler bir telaş aldı. Bu adamların gözü döndü. Sıra bize gelecek. Bizi de nallayacak bunlar diye şimdi kara kara düşünmeye başladılar. Ha, onlar düşündüklerinden dolayı değil ha. Kendilerini düşündüklerinden dolayı bir araya gelmeye ama hiçbir şey yapmamaya, yapamamaya, yapmaya cesaret edemeyerek toplanıp dağılıyorlar. Sadece ve sadece kendilerini düşündüklerinden dolayı ümmet orada kırılıyor. Onlar umurlarında değil. Umurlarında değil. Ümmet kırılsın. Yani sözüm buna diplomatik bir takım ataklarla, sözlerle işi geçiştirmeye çalışıyorlar. Öteki taraftan bütün bir dünya milletleri, küfür milletleri o Müslümanların üzerine çullanıyor. Nitekim Resulullah bunu haber verdi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah bunu Ebu Davud ve başkaları rivayet ediyor. Yuşiku en teda'a aleykum yuşikul umemu en teda'a aleykum kema teda'a el ekeletu ila kas'atiha.
Ümmetler, milletler, Birleşik Milletler. El-Umem diyor. Bugün Arapça ifadesi Birleşik Milletler'in El-Umem El-Muttehide. Birleşik Milletler. Ümmetler. Ümmetler pek yakında sizin üzerinize karşı birbirlerini hadi yürüyün, bunları yok edelim diye birbirine çağrıda bulunacaklar pek yakında. Açların karavanalarına üşüştükleri gibi. Kema teda'a el ekeletu ila kas'atiha. Kalu emin killetin minna ya Resulallah. Bu o yevmeydin. O gün biz az alacağımızdan dolayı mı bizim üzerimize bunlar üşüşecekler? Birleşik Milletler bizim üzerimize üşüşecek. Birleşecekler. Birbirlerine hadi yürüyün diyecekler. Bazen dur, bir dur, iki tane vur. Böyle yalandan bir takım aptalların gözünü kandırmak için bir şeyler yapacaklar. İyi polis, kötü polis rolünü de oynayacaklar. Evet, sizin üzerinize açların karavanalarına saldırdığı gibi birbirini hadi yürüyün yiyeceğiz, yemek var. Evet dedikleri gibi pek yakında ümmetler sizin üzerinize birbirini çağıracak, size saldırmaya çağıracak. Ben Filistin'i tanıyacağım diyor mesela İngiltere ama öte tarafta havada yakıt ikmali yapıyor. Yani çakal bir millet. Çakal bir millet. Dünyadaki insanların, bilhassa Müslümanların bugünkü halleriyle aptal olduğunu biliyorlar. Aptallar karşısında tribünlere oynuyorlar. Bazıları öyle, bazıları böyle. Bazıları kötü polis, bazıları iyi polis. Efendimiz devam ediyor. Yani soruyorlar, ya Resulallah o gün az olduğumuz için mi bizim üzerimize birbirlerini çağıracaklar? Kale bel entumul yevme kesir. Siz o gün sizin zannettiğinizin, sorduğunuzun aksine o gün çok kalabalık olacaksınız. 2 milyarı aşacaksınız. Velakin gusâun ke gusâis seyli. Fakat selin üzerindeki o çerçöp gibi, kirli şeyler gibi öyle olacaksınız. Çerçöp mahiyetinde olacaksınız. Yenzi'ullah min kulubi aduvikum el mehabete. Allah Teala düşmanlarınızın kalbinden size karşı olan o korkuyu çıkaracak.
Artık sizi adam yerine koymayacaklar. Onlar adam değil diyecekler. Hani korkuyu salacağım dedi ya Mevla Teala. Saldı. Ama Müslümanlar kendi tavırlarıyla, kendi hareketleriyle, evet, Mevla Teala cezalandırdı Müslümanları. Düşmanlarımızın kalbinden bizim korkumuzu çıkardı. Çıkaracak diyor. Ve yulki fî kulûbilkumul vehene. Sizin kalplerinize vehen atacak. Vehen. Gâlu ve mel vehenu ya Resulallah. Dediler ki ey Allah'ın Resulü, vehen dediği nedir? Ne dediğiniz, buyurduğunuz nedir diye sordular. Gal, evet, kerahiyetül mevt, hubbud dünya ve kerahiyetül mevt. Dünya sevgisi, ticaret sevgisi, ticaretim kesintiye uğrar, rahatım kaçar, ondan sonra şöyle olur, böyle olur ve kerahiyetül mevt, ölüm korkusu. Dünya sevgisi ve ölüm korkusu kalbe atılan bir virüs. Dolayısıyla ondan dolayı bizim kalbimizi bilen Allah Celle Celaluhu, kalbimizde böyle bir sevgi, böyle bir korkunun bulunduğunu bilen Allah'ımız, düşmanlarımızın kalbinden, göğsünden bizim korkumuzu çıkardı. Adam yerine koymuyorlar. Bir ona saldırıyor, bir ona saldırıyor, bir ona vuruyor, bir buna vuruyor. İsrail istediği zaman istediği yere saldırır diyor Ankara'daki Barak denilen Tarak. Barak denilen Tarak. Evet, saldırır diyor. İstediği zaman istediği yere saldırır. Çekip kulağından sen ne diyorsun ya diyecek adam yok. Sadece havaya gürültüler, yumruk atmalar, böyle havaya böyle deliler olur. Havaya atar. Karşısında bir şey yok. Kimse yok. Havaya böyle yumruklar atar. Öyle dengesizlerin, öyle ahmakların yaptığı gibi sadece havaya gürültüler. Sen ne diyorsun ya? İstediği yere, istediği zaman saldırır diyor adam. Senin müttefikin. Osmanlı torunu. He? Tarak. Evet. Allah Teala düşmanlarınızın göğsünden sizin korkunuzu çıkaracak, sizin kalbinize vehen atacak. Bu yüzden dolayı küfür milletleri, Birleşik Milletler, hadi yürüyün bunları kökünden kazıyalım diye birbirine davette bulunacak.
Evet, Allah Teala kafirlerin kalbine korku salar ama madalyonun bu tarafı da var. Hangi şartlarda, ne zaman, nasıl salar? Bunu her zaman devam ettirir mi? Allah Teala ya lütfuyla ya hak ettiğimiz için isterse hak etmesek de verir. Biz ondan bunu istiyoruz. Hak etmesek de ver bize ya Rabbi diyoruz ama evet ne yüzle diyoruz? O meselenin başka bir buğdu. Öyle yapar ama bazen de bu ayet-i celleyi getiren Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de anlayıp anlattığı gibi bazen de bizim korkumuzu o kafirlerin kalbinden çıkarır. Bizi sinek gibi bile görmezler. Bir faraşla, sinek öldürücüyle böyle tak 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 hepimizi öldürürler. Evet. Bazen de böyle zahmet etmezler. Bulunduğumuz yere bir ne bileyim ilaç sıkarlar. Hep beraber olarak canımızı alırlar. Bizi itlaf ederler. Evet. Öyledir. Biz kafirlerin kalplerine Allah'a başka şeyleri, Allah'ın müsaade etmediği şeyleri ki hiçbir şeyi müsaade etmemiştir, ortak koşmaları yüzünden korku salacağız. Onların varacakları yer ne kötüdür. Zalimlerin sığınakları ne kötüdür. Zalimlerin sığınağı olacak tabii cehennem. Burada bize de tehdit olabilir mi? Dolaylı olarak olabilir tabii. Asıl kafirleredir bu tehdit ama dolaylı olarak onların ekmeğine yağ süren zalimlere, dolaylı zalimlere de tehdit olamaz mı? Allah-u alem. Olabilir tabii. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikul azizil allam.